Merhabalar, ben Geçmiş Gelecektir Projesi'nin direktörlerinden Ulaş Bager Aldemir. Bugün Fransız Kültür Merkezi'ndeyiz. Uluslararası Kültürel Bellek Projemiz Geçmiş Gelecektir'in sergi ve söyleşi etkinlikleri kapsamında bugün buradayız. Açılışlarımızdan birini 13 Haziran'da Goethe Enstitüsü'nde yaptık. Geçmiş Gelecektir, Avrupalı düşünürlerin hayat hikayelerini kayda geçirmeyi hedefleyen uluslararası bir kültürel bellek projesi. Almanya, Fransa, İngiltere, bu ülkelerde gittik, yüz yüze görüşmeler gerçekleştirdik. 21. yüzyıl felsefesinin önde gelen isimleriyle görüşüyoruz. Alain Badiou, Michel Löwy, Jacques Rancière, Tarık Ali, Peter Burke, Gretchen Dutschke-Klotz ve gibi isimlerle görüştük. Bu kişilerle biyografik söyleşiler gerçekleştiriyoruz. Hayat hikayelerine ilişkin söyleşiler gerçekleştiriyoruz. Bu görüşmeleri ressam dostumuz Ayla Aksoyoğlu anlık ve improvize bir şekilde çiziyor. Aynı zamanda görüşmelerimizi kayda alıyoruz. Projemizin kitabı Nisan ayında Ayrıntı Yayınları'ndan çıktı. Sergimizi ilk olarak kitabın lansmanını ve ilk sergimizi Diyarbakır'da gerçekleştirdik. 2027 yılında da projemizi bir belgesele dönüştürmeyi hedefliyoruz. Yanımda direktör arkadaşım Melisa Yıldırım, editör arkadaşım Ekin Keleş ve ressamımız Ayla Aksoyoğlu var. Ben lafı çok uzatmadan onlara bırakayım ama projemizin mottolarından biri olan William Faulkner'ın sözünü burada sizinle paylaşmak istiyorum. Geçmiş asla ölü değildir, hatta geçmiş bile değildir. Teşekkür ederim.
Merhabalar, ben Melisa Yıldırım, projenin direktörlerinden biriyim. Biz bu projede entelektüellerin gündelik hayatlarına odaklanıyoruz. Çünkü son yıllarda yükselen sağ ile birlikte entelektüellerin ayrıcalıklı bir takım elitler olduğuna dair bir propaganda var. Bu nedenle biz de entelektüel birikimin oluştuğu, bilginin paylaşıldığı atmosferi ve aurayı incelemeyi hedef alıyoruz. Umarım çalışmayı keyifli okursunuz.
Merhabalar, ben çalışmanın editörü Ekin Keleş. Bu projede biz özellikle Avrupa'da, Batı Avrupa'da yaşayan 20. 21. yüzyıla damgasını vurmuş entelektüellerle bir araya geldik. Bu entelektüeller daha çok sol tandanslı ve özellikle hem nostalji hem de 68 ruhuyla ilgili anılarını dinlemek için bir araya geldik. Bu anılar sadece röportaj yaptığımız kişilerin hayatlarıyla sınırlı kalmadı. Aynı zamanda Foucault, Sartre, Althusser gibi döneme damgasını vurmuş ve vurmaya devam eden entelektüellerin hayatlarını da dinleme şansı bulduk. Umarım beğenirsiniz bu sergiyi.
Merhabalar, ben Ayla Aksoyoğlu, projenin ressamıyım. Arkadaşlarımız gezip gördüler, kaydettiler, yazdılar, not aldılar. Ben de gezdiğimiz yerleri ve gezdiğimiz mekanları aynı zamanda da filozofları resimledim. Bu çok güzel bir histi. Onların özel hayatına girmek, evlerine girmek ve onların o canlı ortamda doğaçlama olarak portrelerini çizmek çok güzel bir şeydi. Bu portreler yaklaşık 60 portreyi ilk olarak Diyarbakır'da sergiledik. Çok güzel dönüşler aldık. Bu resimlerin Ankara ayağında ise bu resimlerin yarısını Goethe Enstitü'de geçen hafta sergilemeye başladık. Diğer yarısını sadece Fransız kökenli olanları da bu hafta Fransız Kültür Merkezi'nde bugün açılışını yaparak başlatıyoruz. Sergilerimiz yaz boyu paralel olarak devam edecek. Ankaralıları, felsefeye merakı olanları sergilerimizi gezmeye bekliyoruz. Tüm yaz Ankara'dayız. Selamlar.
Bitirirken projemize destek veren kurumlara teşekkür etmek istiyorum. Fransız Kültür Merkezi, Goethe Enstitüsü, Hollanda Krallığı, Fransız Anadolu Araştırmaları Enstitüsü IFEA, Londra Emek Araştırmaları Vakfı EMAR ve Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'ne destekleri için çok teşekkür ederiz.